Merhaba, adım Mehmet Alp Güneş. Sayısalda 88. Yabancı dilde İngilizce alanında birinci oldum YKS'de bu sene. Pakodemy ile senenin ortalarına doğru tanışmıştım. Sınava hazırlık sürecinde de bana çok yardımı dokunduğunu düşünüyorum. Kendim asla erişemeyeceğim bir yayın zenginliğine erişmeye olanağım oldu Pakodemy ile beraber. Onlarca kaynaktan zorluk seviyesine göre de ayrılmış konu bazında soru çözebildim ve bu da çok daha verimli bir şekilde çalışmamı sağladı. Bu yayın evlerini kendim parayla almaya kalkışacak olsam çok daha büyük, çok daha zor hem de aynı zamanda çok daha ağır bir miktar olacakken tek bir uygulamayla soruları cebimde erişebilme olanağım oldu. Bunun yanında zorluk seviyesine göre ayarlama özelliği de işte konuyu anladıkça daha zor sorular çözerek bu bilgiyi de pekiştirmeme olanak sağladı. Örneğin özellikle biyoloji dersinde senenin belirli bir noktasında sorun yaşadığımı fark ettim. Birçok konuyu tam olarak hatırlamadığımı fark ettiğimde Pakodemy sayesinde bu bilgileri çözümlerine de bakarak neyi yanlış yaptığımı da görerek bunun üzerine gittim. Bu konuda eksiklerimi kapatabildim ve masa başında değilken bile sadece cebimde bir uygulamayla soru çözebileceğim için çok daha fazla çalışma zamanı bulabildim kendime. Netlerimi de oldukça yükseltmeme yardımcı oldu. Yani hepimiz çok çalışıyoruz ama mesela bir kafedeyken ya da hastanede sıra beklerken bu olanakları aslında çok doldurmak için olanağımız olmuyor ama Pakodemy ile beraber herhangi bir zamanda bu tür zamanlarda telefonumu çıkarıp ders çalışma olanağım da oldu. Bu sayede biraz daha öne geçtiğimi düşünüyorum dolayısıyla. Uygulamanın aynı zamanda da bir çekiliş özelliği var. Çözdüğüm sorularla puan toplayarak çekilişe doğru da şans kazanmış oluyorum. Bana kısmet olmamış olmakla beraber tabii ki bu da çok büyük bir motivasyon oldu. 9 ay, yazı da dahil edersek 12 aylık bir süreçten bahsediyoruz. İster istemez motivasyonu korumak biraz zor olabiliyor. Dolayısıyla bunun ucunda da bu tür ödüller olması da, bu tür çekilişler olması da aynı zamanda insanı, en azından beni soru çözmeye yönlendirdi diyebilirim. Mesela telefonuma bazen bildirimler geldi düello olduğuna dair ve bu düellolarda canlı olarak yüzlerce, binlerce kişiyle rekabet halinde soru çözüyorsunuz yani. Aslında benim için bu da bir motivasyon oldu çünkü yani aynı zamanda soru çözerken bir yandan da oyunlaştırmış, rekabet haline getirmiş oluyor bu şekilde uygulama ve dolayısıyla çok daha istekli bir şekilde soru çözme olanağım oldu bu düellolarla beraber de. Yani normalde hiç o an soru çözmek istemiyorken bile bir anda kendimi delice soru çözerken buldum. Öyle diyebilirim. Birçok denemeye erişme fırsatım oldu. Sonuç olarak yani burada soru çözmek de önemli tabii ama o 100, 180, 100, 165 ve 180 dakikalık süreyi verimli olarak kullanabilmek de önemli. Dolayısıyla bu denemelerde hem kendimi görüp hem de kendimi diğer uygulamanın kullanıcılarıyla karşılaştırma olanağım oldu. Bu da aynı zamanda hem rekabet açısından hem de biraz denemelerde kendimi görebilmek açısından çok değerli. Sonuç olarak yani denemeyi çözdüğünü hem zorluk seviyesinde kolay, orta, zor olacak şekilde birçok denemeler oluyor. Ve sonuç olarak yani Sonunda bir netle karşılaşıyorsunuz. Bir sıralamadır. Yani kendinizi başkalarıyla karşılaştırıyorsunuz. Bu tabii ki çok önemli bir ölçüt oluyor aynı zamanda neyi çalışmam gerektiğiyle ilgili. Konu eksikleri açısından bazen dikkatimden kaçan eksikler olduğunu fark etmiş oldum denemelerle beraber. Yani aslında iyi bildiğimi zannettiğim ama sonra denemeye girdiğimde aslında bir anda aklımdan kaçtığını fark ettiğim birçok konularda bu konuların özellikle üzerine giderek biraz daha çalışmamı daha düzenli, daha verimli bir şekilde ilerletebildim. Bunun da yine çok büyük bir avantaj olduğunu düşünüyorum. Yani sonuç olarak denemelere girmek için yani ödenen paralardır falan derken aslında Pakodemy ile beraber çok kolay, çok hemen cebimde bu şekilde bir olanakla karşılaştım. Bu da büyük bir avantaj oldu bence. Bazı konularda konunun bazı kısımlarını anlamışken bazı kısımlarda çok ciddi eksiklerim olduğunu fark ettim. Örneğin kimyada organik kimyayı aslında gayet iyi bir şekilde götürürken özellikle daha sonraki eterdir falan bu konularda biraz daha zorlandığımı fark ettim. Pakodemy'nin bu konuda da bir güzelliği oldu. Tüm konuyu baştan sona belki bazen işte dinlemek ihtiyacı duymadığımı fark ettim konu anlatımını ama bunun yanında daha kısa olacak şekilde kazanımlar bazında da alt kazanımlar bazında da konu anlatımları vardı. Dolayısıyla tüm konuyu baştan sona dinlemek yerine eksiğim olduğunu düşündüğüm konuyu dinleyerek bu eksiği daha çabuk bir şekilde kapatma olanağım oldu. Örneğin dediğim gibi eterlerde, esterlerde çok zorlanıyordum. Oysa hidrokarbonlarda mesela pek bir eksiğim yoktu. O yüzden zorlandığım yere odaklandım. Konuda konu anlatımları, yine tekrar test çözümleri tabii ki ve bu şekilde bu eksiğimi de kapatabildim Pakodemy ile beraber. Yani bazen çalışırken acaba bu konuda yeterince çalıştım mı yoksa daha üzerine gitmem mi lazım, üzerine gitmeme gerek yok mu diye tereddütte kaldığım zamanlar oldu. Uygulamanın yine bunun içinde güzel bir özelliği var. Bir konuda algoritmik olarak ne kadar az çok soru çözmem gerektiğini belirleyerek bir yüzdelik veriyor. Yani atıyorum bu konuda %40, %50 gibi. Sonuç olarak %100'e ulaşmaya çalışırken ki hırs ve aynı zamanda %100'e ulaşınca gelen o konuda özgüvenle beraber daha kararlı adımlarla ilerleme fırsatı oluyor bu şekilde. Ve sonuç olarak bu şekilde eksiklerimi kapatmama da yardımcı oldu uygulama. YKS'de sayısal 88.si, dilde İngilizce'de birinci olarak Pakodemy'yi seneye sınav için hazırlanan tüm arkadaşlarıma da bu şekilde önermiş oluyorum. Size de kolay gelsin diyorum.